Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük gençlik meclisi Başkent Gençlik Meclisi'nin PodGenç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuklarımız Başkent Gençlik Meclisi Psikososyal Komisyonu. Ee, bizlere komisyonlarının nasıl çalıştığından, faaliyetlerinden ve vizyonlarından bahsedecekler. Şu anda da yanımda Başkent Gençlik Meclisi Başkan Vekili e, ve Psikososyal Komisyonu'nun kolaylaştırıcısı Hilal var. Hoş geldin Hilal.
Merhaba, hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Ee, bizlere biraz bu komisyon sisteminden ve psikososyal komisyonundan bahsedebilir misin?
Hı hı, tabii, seve seve. Ee, öncelikle tabii dediğin gibi komisyonlardan, e, komisyonların hikayesinden e, başlamakta fayda var e, diye düşünüyorum. E, yaklaşık bir altı ay oldu sanırım komisyon sistemine e, geçeli. Bu komisyonlar gençlerin spesifik çalışma alanlarında, spesifik ilgi alanlarında kendilerini geliştirebilecekleri ve Ankara'da e, kent politikalarını geliştirebilecekleri yapılar aslında ve tematik olarak farklı farklı temalarda e, birçok komisyonumuz var. İlk genel kurulumuzu yaptığımız yıl aslında çalışma grubu adı altında e, bu tarz yapılar vardı. E, daha sonra e, istediğimiz o efektiviteye ulaşamadığımız için ya da yeterli e, çalışma şeklini yeterli bulmadığımız için e, bir süre durdurma kararı almıştık bu e, çalışma gruplarını. E, daha sonrasında e, böyle bir şeye tabii ki de ihtiyaç var. Gençlerin ilgi alanlarında, spesifik odak alanlarında kendilerini geliştirebilecekleri daha fazla ekibe ihtiyaç var. Nitekim şu an işte icra kurulu, katılım koordinasyon ekibi ve organizasyon ekibi ve sosyal medya ekibi aslında şu anki Gençlik Meclisi'nin ağırlığını bu sayıyı kaldıramadığı için <clears throat> farklı farklı ekiplere ihtiyacımız olduğunu da biliyorduk. Dolayısıyla bundan aslında yedi sekiz ay önce bu kurguyu tasarladık ve çalışma gruplarından farklı olarak kendilerini uzmanlaştırabilecekleri, geliştirebilecekleri kadrolar olsun ve bu kadrolar sadece etkinlik, atölye değil, rapor, politika belgesi, kampanyacılık, lobi çalışması, hani ucu bucağı biraz daha geniş olan ve araştırma temelli, araştırma, inceleme ve yazma temelli ve buradan hareketle etkinlikler, atölyelerin de yapılabileceği, çalışma ziyaretlerinin yapılabileceği daha geniş çaplı uzman bir kadro olsun diye aslında komisyon sistemi için harekete geçtik ve Mayıs ayıydı yanlış hatırlamıyorsam bir ön lansmanına çıktık ve aslında gençlerden de e, bu konuda talep topladık. Ne olsun, hangi komisyonlar olsun, hangi alanlar olsun. E, bunun sonunda da girişimcilik, kültür sanat, e, uluslararası çalışmalar, gençlik politikaları, e, kent hakkı, çevre, e, ve tabii ki de psikososyal olmak üzere farklı temalarda, e, farklı temalar ortaya çıktı aslında e, Ankara'daki gençlerin e, talebiyle birlikte. Bunun olduğunu söyleyebilirim. Daha sonrasında ön lansmandan sonra bir lansmana çıkıldı. Bu lansmanda da aslında biraz daha detaylı ne olsun, içeriye yönelik bir karar verme süreci olsun ve bunu da gençler hep birlikte yapsınlar istedik. Burada da başvuruları topladık. Başvuruları topladık. Akabinde de bir seçim süreci oldu ve günün sonunda da komisyonlarımız çalışmaya başladılar.
Evet, çok güzel. Peki siz Psikososyal Komisyonu'ndan bahsedebilir misin biraz?
Evet. Psikososyal e, komisyonu da aslında biraz e, temel, çerçeve bir komisyon olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü gençlerin var olma ve iyi olma haliyle yaşam memnuniyeti, umut ya da umutsuzluk, mutluluk ya da mutsuzluk, e, genel çerçevede mental sağlığına odaklanan e, bir komisyon ve neden temel olduğunu söylüyorum. Çünkü eğer e, psikolojik e, iyiliğimiz varsa, iyi olma halimiz varsa, iyi hissediyorsak, Ee, yaşama dair bir şeyler yapabiliriz, bir şeyleri değiştirebiliriz, ilerletebiliriz, geriye alabiliriz ya da vazgeçebiliriz ya da devam edebiliriz. E, o yüzden hem diğer komisyonlar, Gençlik Meclisi'nin diğer yapıları, tüm etkinlikleri ve faaliyetleri için başta bir iyi olalım, daha sonra sorunlarımızı konuşalım. İşsizlik mi var? N E E T sorunu mu var? İşte beyin göçü mü var? Zaten e, bugün e, bu e, çekim boyunca da bahsedeceğimiz konular olacak. Evet, bu sorunlar var e, ama biz iyi olmadıkça bu sorunlar devam edecek ve perçinlenecek. Dolayısıyla önce bir bunu halledelim. Duygularımızla temas edelim. E, niye varız? Var olmaya devam edebilmek için e, mental sağlığımızın iyi olması gerekiyor. Dolayısıyla birilerinin bunu ölçüp, gözlemleyip ve nasıl iyi olabilirin yolunu e, bulması e, gerekiyor inancına dayandığı için çok çerçeve, aslında tüm insanlar için gerekli bir konu. E, çok çerçeve bir e, çalışma alanı olduğunu söyleyebiliriz ve adından da anlaşılacağı üzere psikoloji ve sosyolojiyle ilgileniyor. E, psikolojik olarak, bireysel olarak benim iyi olma halim, toplumun iyi olma hali, aradaki örüntü ve sosyolojik olarak e, arka planımızdan gelen, toplumumuzun arka planından gelen, bugününü etkileyen, geleceğini etkileyecek olan e, meseleleri derinlemesine e, araştırma ve mümkünse e, belki önce mikro e, yerelde Ankara'da, sonra ulusal Türkiye çapında ve sonra uluslararası düzeyde çözüm mekanizmaları oluşturmak olduğunu söyleyebiliriz.
Teşekkür ederiz Hilal verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Şimdi de yanımda Başkent Gençlik Meclisi Psikososyal Komisyonu Kolaylaştırıcısı ve Katılım Koordinasyon Ekibi üyesi Sevgi Nur Gökten var. Hoş geldin Sevgi.
Hoş buldum Ayşegül.
Ee, bizlere komisyonun çalışma sisteminden bahseder misin biraz?
Tabii. Ee, biz Gençlik Psikososyal Komisyonu olarak e, Temmuz ayında ilk aldığımız toplantı ile birlikte e, ilk başta yol haritamızı, yol haritası çizelgesini belirledik.
Sonrasında da yol haritasının da ilk adımı olarak bir literatür taraması, e, araştırması e, olarak başladık. E, bu süreçte bütün ekibimizdeki bütün üyeler e, araştırmalarını gerçekleştirdikten sonra e, herkes kendi e, yaptığı araştırma sonucunda bir e, sunum gerçekleştirdi. E, bu sunumlardan sonra da e, ekipçe konuşarak e, psikoloji ve sosyoloji olarak iki gruba ayrılma fikri ortaya çıktı. Çünkü ekibimizde hem e, psikolog arkadaşlarımız hem de sosyolog arkadaşlarımız bulunmaktaydı. Bundan dolayı da e, ekip içerisinde psikoloji ve sosyoloji olarak iki gruba ayrıldık. E, ayrıldıktan sonra her grup kendi içerisinde gençlik psikolojisi ve gençlik sosyolojisi olarak e, araştırmalarda yine tekrardan literatür taraması yapmaya başladı. E, sonrasında tekrar bir sunum gerçekleştirdi her grup kendi içerisinde. E, bütün ekibe e, gerçekleştirdi sunumlarını. Sonrasında da e, bu sunumların yazılı bir e, metne, e, yani bir rapora dönüştürmeyi düşündük. Bu rapora dönüştürme kısmında da e, evet akademik olarak e, literatür taraması çokça yaptık. E, ama e, o sırada gerçekleştireceğimiz e, bir Hasanoğlan kampı vardı. Bu kampta dedik neden hani saha çalışması yapmıyoruz, e, elimizde veri bulunmasın. Bundan dolayı e, Hasanoğlan'da ki Hasanoğlan içinde ayrıyeten Gizem arkadaşım bahsedecek daha detaylı bir şekilde. E, Hasanoğlan'da bir saha çalışması yaptık. Anket ve çeşitli etkinliklerimizle birlikte gözlemledik. E, bu Hasanoğlan'da yaptığımız e, çalışmayı verilere e, yazdığımız rapora e, ekledik. Raporda kullandık e, ve raporun şu an son aşamasını e, yazıyoruz. E, raporun detaylı kısmını da zaten e, Tarık arkadaşımız daha detaylı bir şekilde anlatacak.
Teşekkür ederiz Sevgi verdiğin bilgiler için.
Rica ederim. Rica ederim.
Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de yanımda Psikososyal Komisyonu üyesi Gizem Bozdemir var. Ee, hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk Ayşegül.
Ee, bizlere komisyonunuzun Hasanoğlan kampında yaptığı araştırmadan biraz bahseder misin?
Tabii ki bahsedeyim. İlk olarak bir e, testle başladık, anket yaptık. Bir ön test ve son testte verileri toplamak istedik. Çünkü e, topladığımız gençlik hiç kimse birbirini tanımıyordu. Birbirini tanıyan kişiler yerine tanımayanları tercih ettik. Bu yüzden ön testte topladığımız verilerle son testteki verilerimizi karşılaştırmamız daha kolay olacaktı. Ön test için ilk toplanma alanından e, alana varışımıza kadar e, bir süreç vardı elimizde. E, ön testimizi gerçekleştirdik. Ardından dönerken de son testimizi gerçekleştirdik. Yaptığımız e, bu topladığımız verilerden yola çıkarak şunları söyleyebilirim. Yaptığımız ön testte e, bir anksiyete hakimdi. Kimse kimseyi tanımıyor, bir çekimserlik, bir yargılanacağım korkusu çok fazlaydı.
Son teste geldiğimde de dönüş aşamasındayız. Herkes kaynaşmış, etkinlikler yapılmış, bir uyum yakalanmış aslında. Buradan da şunu söyleyebilirim. yüzde doksan oranında grup dayanışmasının birbirlerini rahatlattığı ve kolaylaştırdığını görüyoruz. Etkinliklerde kaynaşmalar zaten biz gözlemlediğimiz süreçte bunlar fazlasıyla göze çarpıyordu ancak verilerle bunları desteklemek gerçekten çok önemli bir süreçti bizler için. Ardından bir bileklik atölyesi gerçekleştirdik. Inside Out'u hepimiz biliyoruz. Hani çok popülerdi zaten bu yılda. Biz de bundan esinlenerek Inside Youth'u yaptık. Aynı zamanda bir tane de Overthinker ağacımız vardı. Overthink deyince zaten günümüz gençleri geliyor aklımıza. Bir ağaç düşündük. Dedik ki bu ağaca bir şeyler bağlayalım. Hani Noel'de dilek dileriz, e, biz de düşüncelerimizi dileyelim diyerekten. E, Inside Out'ta e, olduğu gibi renkler Inside Youth'ta da vardı. Bizler bunları bilekliklerimize birazcık da lanse ettik aslında. Renklerimiz vardı. Beş ana rengimiz. Mavi, sarı, kırmızı, turuncu ve mor. Mavi üzüntü e, zaten tahmin edersin. E, sarı neşeyi, kırmızı öfkeyi, turuncu anksiyeteyi ve mor e, katılımcılığı temsil ediyordu. Zaten bir kamp ortamı düşünüyoruz. E, katılımcılığın ön planda olacağını tahmin ediyorduk ve beklediğimizden daha fazlaydı. Hani herkes birbiriyle kaynaşıyor, gruplar birbiriyle konuşma içerisinde. Etkileşim fazlasıyla ortadaydı yani gözle görülebilir bir şekilde. Öfkeyi çok fazla tercih eden olmadı ama ağaca bağlayanları gördük. E, neşe hakimdi, arada gelip bilekliklerini değiştiriyorlardı. Aslında ağacımız da burada devreye giriyordu. Mesela duygularından çekinen kişiler olduğunu biliyorduk. Bunu zaten ön testimizde de tahmin ediyorduk ve hani gözle görülebiliyordu. Biz de şunu söylüyorduk. Hani takmak istemezseniz ağacımıza bağlayabilirsiniz. Veya diyelim ki ben anlık bir anksiyete yaşıyorum. Bağladım bilekliğimi. Sonrasında birazcık arkadaşlarımla kaynaştım. Ortama uyum sağladım ve rahatladım. Neşeyi tercih ediyorum. Bu sefer geliyorum, e, anksiyete bilekliğimi ağaca bağlıyorum ve neşeyi takıyorum. Bunu fazlasıyla gördük. Hani e, arkadaşlarıyla uzaklaştıktan sonrasında kendisinden gelip bilekliğini değiştiren çok fazla kişiyle karşılaştık. Bazen arkadaşlarından ayrı gelip bilekliklerini takanlar oldu. Mesela çekingenlik burada birazcık ön plana çıkmıştı açıkçası. E, akran dayanışmasını burada çok fazla gördük. Çünkü hani katılımcılık dediğim gibi e, çok fazla bir şekilde birbirine bağlayanlar oldu. Hatta kendi aralarında tanımayan insanlar bile birbirlerine e, bu mor rengini bağladığını söyleyebilirim sizlere. E, bu çok güzel bir ilerleme kaydettiğimizi söylüyorum. Aynı zamanda bir tane de duygu durum resmimiz vardı bizim. E, biliriz ki e, insanlar çok fazla açıdan rahatlayabilir. Kimisi konuşur, kimisi çizer, kimisi yalnız kalmayı tercih eder. Biz de bundan yola çıkarak dedim ki, e, dedik hep birlikte, hadi bir resim yapalım. Nasıl yapalım? Hani küçükten büyüğe doğru giden. E, herkesin çorbada tuzu vardı diyebilirim. Çünkü o kadar minik detaylarla kocaman bir resim ortaya çıkardık. E, Bu şöyleydi, hani bizler kartlar çıkardık. Bu kartlardan rastgele bir seçim yapıyoruz. Ardından bu karttaki kelime bize ne hissettiriyor? Ve bunu çiziyoruz. Bunu kendisi bireysel olarak çizenler, aynı zamanda grup olarak çizenler de oldu. Burada e, genel olarak resmi şu şekilde özetleyebilirim. E, bir dayanışma olması gerektiğini gözler önüne serdi. Hani el ele tutuşma, desteklenme ihtiyacı vardı aslında gençlerde. Ardından sesini duyuramama çok fazla vardı. Mesela ağzı çarpı şeklinde olan ifadeler, bu megafon, e, çok fazla bunlar resmedilmişti. Küçük detaylardan kocaman bir resme ulaştık dediğim gibi. E, iletişim sorunu çok gündemdeydi. Hani yalnız hissedenler, bu inside out dedim, inside youth dedim. Hani burada bile kendi içine kapananlar, biz bastırılmış duygular mıyız ifadesi çok fazla vardı. Oradaki konuşmalardan ziyade resmin ana temasında bile hakimdi bu. Bu şekilde söyleyebilirim. Ardından dediğim gibi bir sürü veri topladık biz. E, resim olsun, bileklik olsun, oradaki gözlemlerimiz olsun. Bunlar e, çok fazla e, bizim için hani önemliydi. Dedik, dedik ki bunu hadi rapora dökelim. Rapora döktüğümüz zaman da bir güçlendirme e, deneyimleriyle birlikte bize bir ortam sağlamış oldu. Kampın amacı sosyal becerileri geliştirme ve duygularımızın farkındalığını artırmak üzerineydi. Bizler de bunlardan yola çıkarak e, bu raporu oluşturduk. İçine kapanma, bastırılma ve aynı zamanda iletişim sorunu dediğim gibi hani çok fazla gündemdeydi ve bunlar üzerinde ilerleyerek e, bir rapor inşa ettik. E, zaten Tarık arkadaşımız da bahsedecek genel anlamda. Bir rapor e, netleştirdik. Bu şekilde ilerledik. E, raporumuzu sosyal medya hesaplarımızda da paylaştık. Aynı zamanda web sitemizde de var. Oradan inceleyebilirsiniz. Bu şekildeydi.
Teşekkür ederiz Gizem.
Rica ederim.
Ee, bu yaptığınız araştırma aslında Hasanoğlan kampı geneliyle bir gençliğin özeti gibi olmuş.
Evet.
Ee, bu yüzden emeğinize sağlık diyorum ben.
Teşekkür ederiz.
Programımızın sonuna yaklaşırken şimdi de yanımda Başkent Gençlik Meclisi Psikososyal Komisyonu üyesi ve ayrıca organizasyon ekibi üyesi Tarık Önol var. Ee, Tarık, bize komisyonunuzun raporundan ve çıktılarından bahseder misin biraz?
Tabii ki bahsedeyim. Şimdi biraz daha genel bir çerçeveyle başlayalım aslında. Günümüzde e, biliyorsun dünya üzerinde aynı anda bir sürü farklı kriz yaşanıyor. E, gelişen e, teknoloji ve e, küresel ekonomik yapı sayesinde bir yerde olan herhangi bir sorun bizi de etkiliyor aynı zamanda. Yani aslında bütün bizim dertlerimiz, krizlerimiz ortak. E, bunu da böyle bir çağda e, genç olmak aslında biraz daha zor. Çünkü bu gelişen e, dünyanın etkisine karşı yetişkinlerimiz ve yaşlılarımız aslında sosyal bir direnç oluşturuyor. Yani burada şöyle bir durum oluyor. Gençler küresel krizler, e, yaşlı yaşlı ve yetişkinlerin sosyal direnci, aynı zamanda da bölgesel yaşam koşullarından adeta bir sıkışmışlık hissi yaşıyor. E, şöyle birkaç istatistik vererek aslında e, bunu destekleyeyim. Her yıl Türkiye'de her yıl intihar eden genç sayısı artıyor. Özellikle erkeklerde bu oran yüzde on dörtler civarında. E, Türkiye'deki gençlerin yaşam memnuniyeti yüzde kırk beşe kadar düşmüş seviyede.
Tür-, aynı zamanda Türkiye'deki gençler mutlulukta dünyada sondan üçüncü. Sonuncu Afganistan, Kuzey Kıbrıs ve Türkiye olarak e, son üçlü gidiyor. Aynı zamanda e, NEET dediğimiz ev genci, ne istihdamda ne eğitimde e, olan gençlerin sayısı her geçen gün artıyor. E, gelecekten duyulan umut gün geçtikçe azalıyor aslında. Ve gençlerin yüzde yirmi sekizi, Türkiye'deki gençlerin yüzde yirmi sekizi eğitim için, yüzde kırk beşi, kırk beşi ise temelli olarak yurt dışına çıkmak istiyor. Aslında e, bu verilerden yola çıkarak biz de e, bu raporu, yani bu veriler bizi bu raporu yazmaya itti aslında. Biz diyoruz ki bu yaşam memnuniyeti, mutluluk ve e, bu ikisinin desteklediği iyi oluş hali aslında bu intihar oranları, e, beyin göçü veya NEET olma davranışı gibi e, durumları direkt doğrudan etkilediğini düşünüyoruz aslında. Raporumuzdu, raporumuzun da genel çerçevesi bununla ilgili. Raporumuzda neler yaptık? Önce bir literatür taraması yaptık ve bu söylediğim kavramların aslında bütün detaylarıyla farklı araştırmaları da kullanarak e, bir literatür taraması ve kavram haritası çıkardık. E, onun, ondan sonra da raporumuzun diğer kısmında e, gençlerle sağlıklı bir şekilde nasıl çalışabiliriz bu durumları, bu durumlara karşı diye bir e, model oluşturma fikri geldi. E, ve bunun üzerine çalışmaya başladık. E, bu konuyla ilgili dünyada neler yapıldı? Önce az, aynı literatürde olduğu gibi dünya literatürüne baktık. Bu konuda neler yapılmış diye. E, dünyada pozitif gençlik gelişimi, POZGEL olarak bir yaklaşım bulduk ve psikologlar tarafından geliştirilmiş bir beş C sistemi bulduk. Bur- burada temel maksat şu, e, gençler sorunlar üzerine sorunlar üzerine odaklanılmıyor. Gençler farklı yönlerden desteklenerek kendi özelliklerini güçlendiriyorlar. Bu güçlendirme de e, bizim var olan problemlerimiz, az önceki beyin göçü ve yaşam memnuniyeti gibi problemleri aslında doğal olarak düşürüyor. Biz de diyoruz ki bunu destekleyelim. Yani aslında sorunlar üzerine değil, çözüm odaklı yaklaşalım diyoruz. E, ve bu tüm kaynakları, tüm dünyadaki kaynakların aslında en iyi sentezini çıkarıp hem yerelde hem de Türkiye'de aslında kullanmak istiyoruz. E, bu modelle hedefimiz ne? Hedefimiz bu modeli iki şekilde kullanmak. Birincisi, e, Başkent Gençlik Meclisi'ne üye olan, hali hazırda burada çalışan arkadaşlarımızın güçlenmesine katkı sağlamak e, ve etkinliklerimize gelen, bizim üyemiz olmayan kişileri de yine kısmen güçlendirip, belli alanlarda güçlendirip onların e, aslında gelişimlerinin farkında olmalarını sağlamak. İkinci olarak da e, oluşturduğumuz model ve raporla e, ulusal ve uluslararası diğer sivil toplum kuruluşlarıyla, e, kamu özel kurum ve kuruluşlarla ve aslında karar alıcılarla e, bu raporu ve e, modeli buluşturup e, gençlerin gelişimine psikososyal açıdan nasıl katkıda bulunabiliriz? Aslında bunu hedefliyoruz.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ediyoruz Tarık.
Rica ederim.
Ee, bu yaptığınız araştırma aslında çok kapsamlı e, ve gençler için faydalı bir araştırma olacaktır. E, sonuçlarını bekliyoruz.
Web sitemize ve sosyal medya adreslerimize uğramayı unutmayın.
<laughs> Evet. Bir programımızın daha sonuna geldik. Bu bölümde Psikososyal Komisyon'un çalışmalarıyla beraberdik. Ee, bir sonraki bölümümüzde yeni konular ve konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.